Evet sevgili öğrencilerim, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Herkese en kalbi selamlarımı, saygılarımı sunarım. İkinci dönemin ilk konusu ve üçüncü konumuz denklem ve eşitsizlik sistemleridir. İki parça halinde göreceğiz. Öncesi denklem sistemleri. Ya Allah, bismillah. X ve Y değişken olmak üzere ax artı by artı c eşittir sıfır ifadesine matematikte doğrusal yani lineer denklem denir. Grafiği bir doğru şeklindedir. sekizinci sınıfta ve e, işte ilk dönemin birkaç zamanında incelemiştik. Bu denklemden bir tane daha varsa birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi denir. Ax artı by artı c eşittir sıfır. Dx artı ey artı f eşittir sıfır. Buna denklem sistemi diyoruz çünkü iki tane denklemimiz var. Burada amaç x ve y değerlerini bulmaktır. Klasik yöntemler yok etme ya da yerine koyma metoduyla bulunur. yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu sınıfta bunların üzerinde durduk. Peki gelelim bu sınıftaki denklem tipimize. Ax kare artı by kare artı cxy artı dx artı ey artı f eşittir sıfır şeklindeki ifadelere ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem denir. X ve y değişkendir. Diğerleri yani a, b, c, d, e ve f reel sayılardır. En az biri sıfırdan farklı olmak şartıyla. Örneğin x kare artı y eşittir sıfır biçiminde ya da x kare eksi y kare artı iki bin yirmi bir eşittir sıfır. Y kare eksi dört x artı xy artı dört y artı bir eşittir sıfır veya xy eşittir sıfır ya da y kare artı iki bölü üç xy eksi beş eşittir sıfır gibi yapıları söz konusudur.